Ne oluyor öyle? Geldi biri sola geçiyor. Yasin geldim erkeğim.
Solda.
Ha. Sonra da sonradan <laughs> ağzıma geldi amına koyayım.
Hi team.
Oğlum benim e,
Beş mi? Alican biz taktik yapıyoruz. Bir kişi B'ye gidiyor, dört kişi mid.
Aynen.
tamam ben A'ya gidiyorum. <laughs>
Götüne takarız bıçağı lan. Dur lan.
Çek.
Dur lan.
Kaçın.
Koşuyorum en
Long,
Lan sen B'ye git.
önden, gelin.
long gelecekler long.
Sorun yok.
Oğlum gel gel taktiği.
Tamam ben A'dayım işte, git oğlum, dört dört yeter ya.
Ya taktiğin içine ettim ya. Bu ne oğlum?
Al, ah, al taktik amına koyayım.
İki tane T-base.
<laughs> Al ağzında taktik.
Bir tane solda.
Helal taktik. Helal Team. Tamam iki aa, long da gelecek. Yarrandık mı? Bir tur, bir tur yarrağı yedik seri.
Tara burayı.
Alican, Alican şeyi yap lan şeyi.
Mesela hepsi oradan gelecek.
Alpacino yap Alpacino.
Oğlum bunda mermi yok ama.
Lan.
<laughs> Adam hepsi, hepsini atmış. Aha.
Solun, solun, solun.
Yok oğlum o gelemez.
Bak Sabahattin'i ver. Hadi hadi bomb tutuyor.
<laughs> Al oyna kanka.
Sabahattin al oğlum.
Madem öyle, işte böyle.
<laughs> Amına koyayım silah güvendik. T V S'e koştuk, sıfıra sıfır çıktı silahın içi.
Sabahattin onunla B tutar üç A'yız.
Hadi. Gerçi ben Baki'ye yakın durayım. Bende bomba. Flash geldi longa. Bakmıyorlar buraya. Smoke'a güveniyorlar. Yürü. Sağında.
Sağ.
Sol,
Sola, pool'a geçti.
Sağ.
il ön.
Pool'a geçti. Öbürünü bilmiyor. Seri oyna. Ön üstüne koş. Gördüğün üstüne koş.
Ah bir de mouse dönse.
Sağ sağ sağ. Kanka yemin ediyorum Kaan'ı gibi amını sikeyim.
Kapıdan geldi.
<laughs> Mouse, mouse Kaan'ı gibi amını.
Ah, görmüyor. Bak, bak şöyle alttan alta tutmam lazım.
Kanka basılı tutuyorsun. İlk yirmi mermiden sonra channel'lıyor. Sonra aşağı çekiyorsun, dümdüz atıyor.
Aynen. Long'da öleceğim şimdi, iyi izle.
Sorun yok ya. Bir tane daha var, yardım lazım bana.
Nerede?
Geliyorum.
Oynuyorum, mid bıraktım, mid bıraktım, mid bıraktım.
Uy, anan envanterime geldi. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Box'ta. Hop.
Adam ne?
Lan tam dürbünü kapattım, adam çıktı.
Aynen benim anladım. Elemanların eli kolu tutmadı ya. Yaptım vuramadım. Nasıl oldu?
Güzel oynadılar işte ya. Slow oynadılar da bizim A W P'ler falan bakıyordu Yasin de site'daydı ya.
Sanki ama bayağı slow oyunu oynadım yani. beş saniye bak.
<laughs> Direkt side'a atlayıp bombayı duvara yapıştırması lazım.
Altta şeyler. O baksın orada.
Aynen.
Mid short dikkat.
Tamam çok güzel. Xbox bir. Xbox bir.
Bomba gözüktü mü? Değil mi?
Hayır.
T-Base olabilir bomba ya. T-Base var.
Bomba long. Bomba long.
Bir tane Xbox hala.
Tamam dönüyorum. Long'a
Vurdum vurdum vurdum.
Short bakan var mı? Short bakan var mı?
Vurdum vurdum.
Evet.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Belki ben buradayım lan.
Bomba bende.
Mid, mid'i vurdum, low H P bir tane.
Bir tane upper mid var. Sonuncu upper
Öldü.
Gel.
Allah cezanı.
Güzel flash. Karda biri karda. Karda S G var. Karda S G var. Çok güzel.
Çok iyi.
Tünel olabilir.
Büyük ihtimalle.
Pool dibi olabilir.
Çöz, çöz, çöz.
Tünel. Tünel A W P. Tünel A W P.
Çöz.
Tayfa cinayet.
Aman sikeyim.
<laughs> Aim koydu zıpla. Aim koydu zıpla. <laughs> Bakıştılar ya bir tur. <laughs> Adam e, zoom açtı, bu da buna bakıyor. Neye bakıyor amına koyayım? Para var ya, sıkıntı yok, deneyelim belki yaparız.
A W P var.
Aa, iki kişi, üç kişi varmış ama iki kişi var sanırım.
Yok oğlum iki de A W P çekti ama.
Bot.
C T.
Aa alt attı.
Lan.
Rampa.
Rampada.
Kaç lan kaç. Helal.
Ya oyun alt attı. <laughs> Çatışma ortasında şöyle.
Adam da adam da adam da korktu, ne yapıyor olduğu yerde falan kaç.
Adam da buglandı amına.
Rampa var bir, buz var.
Amına koyayım ya.
Rampa buz.
Kanka konuşsana Furkan, görüyorsun adamları nerede.
Oğlum göremedim ki. Ninja'ya sıkıştım, beni gördü. Bir buz var.
Çok iyisin. Sakin. Çok iyi. Sonra adam Goose sakin.
Buz.
Sabo geldi. Sabo'nun eli kolu tutmuyor. Evet.
<laughs>
<laughs> Evet.
Dört vurmuşum. Sal be adam.
<laughs> Helal helal.
Sabo gibi.
<laughs> Sabah adam, adam duvara bakıyor.
Sabo elini sal.
Panik oldu sabah.
Mermim bitti ya. on mermim vardı ya. Vurur mu vurmaz mı ondan şüphe ettim.
Ben hissettim onu. On mermi paniği yaşadım lan. Ben ölürüm ulan acaba.
Sabahattin güzel flash. Vurun lan şu adamı, altmış vurdum artık. Adamı bekliyor hala.
<laughs> Yersiz, yersiz bir kaos yaşandı. <laughs> Lan adam ölmüyor.
Ben flash tutturamadım ya.
Ee, bir tane kapı arkası bekliyor. Zeus deniyor. Haberiniz olsun ya.
Onun amına koymaya gidiyorum şimdi. <laughs>
B B hoş B.
Kolay.
Siz B'ye koşun, ben long'tan çıkanı vuracağım.
Ya bunların Negevci mi çıktı ya? Oyunun bir tadı vardı, kayboldu gitti.
Abi Negev birinci işte onların.
Oğlum Negev alsana sen, başka bir sikim oynayamıyorsun işte. Basıyoruz, seri at seri at bombayı, hadi beğen artık.
İki var, iki var.
Furkan sola dikkat et. Bombayı sal abicim artık, tüfeği çek. <laughs> Hepsi bakıyor amına.
Can otuz.
Furkan sen ne yapıyorsun orada? Adam Sabo'yu vursa gidip bombayı çözecek oğlum.
Ben aradan geçerken vururum onu.
Hala. İnandın mı buna? Neyse çıkamayacak.
Oğlum git vur lan şunu, canı otuz.
otuz mu otuz kardeş? Sabo öleceksin yirmi H P Sabo. Sabo yirmi H P Sabo kaç. Yakışmadı.
Bugün benim.
Sabahattin namlu çok uzun suratıma çarpıyor dönerken yapma kardeşim.
Bu namlu değildi.
<laughs> Abi bir şey diyeyim mi manyak mısın? <laughs> Al sana namlu amına koyayım.
Ya bak.
Bak
Short yapma bak gelemedim. Short atma.
Belki içeri gel de yakacağım. Amına koyayım seni.
Ya. Ben bunu
Lan. Oğlum çıksana.
Önüne bak önüne.
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Short geldi, short geldi.
City City.
Hı-hı.
Short short.
İki.
Baki o adam mide koşacak kanka. Helal.
İyi. Kusura bakmayın.
Orada, orada.
Vurdum vurdum.
Koş koş.
Çevir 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 amına koyayım.
Sağ, sağda.
Ya burada bıçakla boşuyor
Vur lan seksen dokuz.
Baki koş, Baki koş.
ben.
Lan bombayı vuracağım. seksen dokuz. El
Zıpla vur.
İzle izle.
bombası at. El bombası at.
Yakın hayır deneme.
Çözdü adam.
Aa tamam çözme çözme saklan saklan çözme.
seksen dokuz, seksen dokuz.
Paniği, paniği görüyor musun? Karşıdaki de bundan panik ama. Bu karşıdakini gördün mü? Baki'nin kafayı bir gördü herif böyle oldu bak. Aa! <laughs> Geldi. Koş koş koş. Kapıda göreceksin şimdi. Çök direkt. Göreceksin adamları. Çek çek silah çek. Window'a bak. Window'a bak.
Oğlum içeride adam varmış lan. Lan içeride.
Adam içeri girdi oğlum. Hadi. Ha, helal.